Gel.
Şehzadem.
Gel Nurbanu. Çekilebilirsin.
İnsanların gönlüne iyice yerleştiniz şehzadem. Bunlar ne kıymetli hediyeler böyle.
Benim esas hediyem sensin.
Benim de sana bir hediyem var.
Hı. Neymiş o?
Ama önce gözlerini bağlamam lazım.
Ne diyorsun sen Nurbanu? Olur mu öyle şey? Şu halin birileri görse mümkünatı yok izah edemem.
Merak etme, kimse bizi göremez. Ağalar herkesi odalarına gönderdi. Hem burası senin sarayın şehzadem. Sen ne istersen o.
Ben istediğim için değil Nurbanu, sen istediğin için buradayız. Nereye gidiyoruz? Nasıl bir hediye bu?
Çok seveceksin, merak etme.
Açıyorum gözlerimi.
Bekle, daha değil.
Nurbanu sıkılmaya başladım.
Bekle.
Nurbanu.
Tamam, şimdi açabilirsin. Ben hep böyle teknelerde yıkandım. Venedik'te birçok sarayda vardır.
Daha önce hiç görmemiştim böyle bir şeyi. Hayli keyifliymiş.
Ben daha neler göstereceğim sana.
Canımın bir yarısı onunla birlikte toprağın koynuna girdiği zaman, Mehmet'imin ölüm haberini aldığım gün, benim de bir yanım öldü.